Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve ofisime, mutfağıma hoş geldiniz. Cümleden hayırlı günler. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Cümleden Allah iyilik versin, sağlık, sıhhat versin, helal kazanç, bol rızık nasip olsun canlarım. Şimdi arkadaşlar, bu Ali Sulu benden sürekli börek istiyor. <laughs> Bir kere börek çektim ama o peynirli sevmiyormuş. Peynirli çektiğim için tekrardan dedi bana börek, ama dedim bu sefer izlemezsen dedim seni protesto ederim dedim ona. Linç ederim seni dedim. Meryem Aydın da dedi ki ben de çok severim Emine abla, senle birlikte. Hem Meryem dedi ki Meryem'in yemek tarifleri, pardon, Meryem Aydın beni andı galiba. Meryem'in yemek tarifleri dedi ki Emine abla ben de linç ederim dedi. Meryem Aydın'la Ali Sulu için bugün şöyle bir börek yapayım dedim. Patatesli börek. Hemen patatesli böreğimi çekeyim. Bak şurada benim bir paket kremam var. Onlar için bugün değişik bir börek yapacağım. İnşallah. 2 adet yumurtamı kırdım kremamın içine. Güzel bir börek olacak. Patateslerimi de hazırladım bu arada. Şöyle bir bardak sıvı yağ kullandım. Şurada soda kullandım. Sade soda, maden suyu kullandım. Şurada da 1,5 kaşık un kullandım arkadaşlar. İçine böyle güzel bir harç yapacağım. Çok güzel oluyor bu. Çıtır çıtır oluyor. Hemen şimdi şöyle alanım dar olduğu için sürekli burayı silmek zorunda kalıyorum. Hemen şöyle şimdi bu harçlarımı güzelce birbirine bir karıştıracağım. Evet Ali Sulu, bu sefer eğer ki izlemezsen seni linç ettireceğim. Meryem canlı yayında linç edecek seni. Meryem'in yemek tarifleri. Evet Meryemciğim, sizin ikiniz için özellikle bu. İkinize yapıyorum. Çok sevdiğinizi biliyorum çünkü. Bakın iç harcımız çok güzel oldu. Kabarık kabarık oldu. Hemen ben tabii ki burada çok yoğun çalıştığım için hazır yufka kullanacağım canlar. Şöyle ocağımın üstüne hazır yufkalarımı aldım. Hemencecik şöyle bir tane ben patronumla misafirim gelmişti. Onlara şey yaptım. Gözleme yaptım. Evet canlar, şimdi patateslerimi hazırlamıştım ben. Sabah çünkü misafirimiz geldiği için gözleme yapmıştım ben. Gözleme için patates haşladım. Patates, burada 5 adet patatesim var. Yarım demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da pul biber koydum. Karıştırdım. İç harcım bu kadar. Kavurma falan yapmadım. Hemen şimdi ben bu yaptığım harçtan şöyle güzelce bulayacağım her tarafına. Böyle böreğim pufur pufur kabarsın.
Şuradan da kaşık alayım. Şuradan bir peçete alayım. Hemen döküntülerimi yanımdan yok edeyim. Evet canlar, şöyle güzelce saracağım. Şu şekilde. Evet. Ben geçen Ali Sulu'ya yapmıştım. Diyor ki ben diyor peynirli sevmiyorum. Sigara böreği istedi aslında benden. Ama kabul etmedi beyefendi. Yani ben de yarım elma gönül alma arkadaşlarıma jestler yapıyorum böyle. Şöyle ufak ufak koparacağım bunları. Çok zor bir şey değil. O yüzden herkesin gönlü olsun canlar. Ben şöyle hemen tekrardan şöyle harcımı güzelce süreceğim. İç harcı çok önemli böreğin. Böreğimiz çok büyük büyük yapmayacağım canlarım. Gönül ister ki kendim açayım yapayım. Çok da güzel açarım. Su böreğimi falan güzel yaparım ama burada görüyorsunuz alanımı. O yüzden böyle hazır yufka kullanıyorum. Tabii ki de yapacağım zamanlar oluyor. İnşallah. Fırıncı Sami kardeşimi burada fırsat bulduğum zaman şey açacağım. Ya da evimde. Yani muhtemelen evimde açarım. Evimin mutfağı geniş çok şükür. Burada her odada dolu. Patronun odasında yapıyordum ilk zamanları. Kişi sayısı azdı. En azından o büyük masaya geçiyordum. Güzel bir muşamba örtüm vardı. Seriyordum. Yapıyordum ama şimdi artık orası da dolu. Kalabalıkız. Hemen böyle güzelce ben böreklerimi saracağım. Evet Ali Sulu, bu sefer sen gelip bu videoyu ilk gösterime yorum yapmazsan seni linç edeceğim. Bir de Ali Sulu İstanbul'daymış. Beni ziyaret etmek istiyor. Bakalım denkleştirebilirsek hafta sonuna gitmezse. Tabii ki Fundacığıma da gelsin bu ya. Funda Atak. Canım benim. Sana da gelsin. Ama Fundacığım waffle istiyor. İnşallah İstanbul'a geldiği zaman waffle'lı olur. Yeriz. O Ortaköy'de waffle yemeyi seviyor. Ama Fundacığım waffle'ı ben yaparsam sen bir daha Ortaköy'e gitmezsin. Hemen şöyle biraz üstüne bol sürün. İçine de üstüne de harcım bol bol olsun. Yani şöyle. Şimdi ben bunları sarayım. Güzelce.
Yaklaştırayım biraz da. Evet canlar ya, hepsi kardeşim gibiler. Şimdi birine bir şey yaptığım zaman öbürü de istiyor. İstesinler. Ben de elimden geldiğince hani er ya da geç bu şekilde yerine getiriyorum bunların isteklerini. Sağ olsunlar. Gece gündüz hiçbir beklentisi olmadan herkes birbirine destek oluyor. Tabii ki de destek olacağız. Birbirimizi anca böyle büyütürüz diye düşünüyorum ben. Şöyle koparıp koparıp özellikle bu börek Ali Sulu'dan Meryemciğime geldi. Yapılıyor. Meryemciğim patatesli böreği çok seviyormuş. Arkadaşlar yani keşke imkanım şimdi burada böyle çabuk çabuk yapılacak bir alan iş olmasa da size her şeyi özene özene çeksem ama maalesef olsun. Buna da şükür. Krema ayrı bir tat veriyor. Evet, ya krema ya da içine kendiniz krema yapabilirsiniz. İrmikle işte süt irmik kendiniz de yapabilirsiniz. Canlar, bu da güzel oluyor. Benim burada öyle bir şansım yok. Bugün hazır krema kullandım. Süt de kullanmadım. Normalde süt de kullanılıyor. Ama krema daha yumuşak, daha güzel oluyor. Ya kaymak ya da krema kullanmanızı tavsiye ederim böreklerde. Bu videoyu bir gün sonra yayınlayacağım. Bu muhtemelen çarşamba günü bu video yayınlanacak. Ali Sulu'ya duyurulur. 10 Kasım. 10 Kasım çarşamba günü planlıyorum bunu yayınlamayı.
Yani şöyle vaktiniz olmazsa bile bunu yapıp buzluğa böyle bir saklama kabına dizin ya da dondurucu poşetine atın buzluğa. Misafiriniz mi geldi? Hemen çıkarın. Gerçekten kurtarıcı. Çok güzel. Benim kızlarımın ikisi de öyle. Dolapları hiç böreksiz kalmıyor. Ben onları öyle öğrettim. Hemen sarıyorlar, atıyorlar. Bir misafir geldi, çıkarıyorlar. İçli köfte öyle. Keza. Bana yoğurtturuyorlar. Hemen. İkisi de öğrendi. Dolduruyorlar içini. Hadi hemen hazır misafirlerimi geldi. Bizim böyle evde çeşit çeşit pırasalı, ıspanaklı, patatesli, peynirli böreğimiz eksik olmaz. Evet, böreklerim sardım. Hepsini şöyle güzelce bir dizeyim. Şu şekilde. Çok da birbirine yapıştırmak istemiyorum. Hafif. Evet canlar. Şöyle de koyabilirim. Çok da sıkışık olmasınlar. Ben şöyle şimdi böreğimi ortadan keseyim. Bu büyük oldu. Şöyle. Evet canlar.
Hemen ben şimdi şu harcımdan şöyle bol bol süreceğim bunların üzerine. Ne kadar bol sürersek bu o kadar çıtır olacak. Hemen fırına vermeyeceğim ama. Birazcık bekleteceğim bunu. İyice böyle yumuşasın. Sonra kabarsın. Kabartma tozu da koydum ya sosun içine. Kabarması için soda da var. Çok güzel böyle kreması çok güzel oldu. Hatta ben bundan kalacak. Ben bunu dökmeyeceğim tabii ki de. Yarın böyle tatlı niyetine kek yaparım. Kekte kullanırım harcımı. Krema, içinde krema var, süt var, krema var, yağ var. Kullanacağım bunu. Canlar. Böreğime hiçbir şey sürmeyeceğim, atmayacağım üzerine. Ne de çörek otu ne de susam, hiçbir şey koymadan. Şimdi böreğim bir dinlenecek. Bakın bu kadar içim kaldı. Ben buna bir yumurta koysam birazcık yoğurt koyarım. Yani bir tepsi, bir kalıp kek yaparım ondan. Onun için şimdi ben bunu şöyle bir saat kadar bir dinlendireyim. Evet canlar, Ali Sulu'nun böreği pişti. Meryem Aydın'la Ali Sulu'nun böreği. Bakın daha fırından şimdi çıkardım. Altı üst kıpkırmızı. Şöyle. Duyuyor musunuz sesini? Ali, duyuyor musun kardeşim? Bak şöyle kıracağım. Patatesli. Bak mis gibi oldu. Evet canlar. Bak Ali, bunu da izlemezsen seninle çok fena papaz olacağım. Şimdi bugün ben bunu inşallah koyacağım. Şöyle tabağa da alayım. Sıcak olanları da. Gerçekten çok sıcak. Elim çok acıyor. <laughs> Şimdi şöyle alalım. Evet. Böreğimiz hazır. Meryemciğim, Ali Sulu. Meryem'in nefis yemek tarifleri bu. Yine. Evet arkadaşlar. Böreğimiz böyle. Hazır yufkadan yaptım. İçine krema kullandım bu sefer. Süt kullanmadım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bir tane yiyeyim bakın. Gerçekten harika. Ellerime sağlık. <laughs> Çok sıcak.
Evet canlarım. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Sizlere de fikir olsun. Böreğinizin içine krema koyun. Gerçekten harika, böyle içinde krema çok değişik bir tat bırakıyor. Lezzetli bir börek. Yapacaklara fikir olsun, yiyeceklere afiyet olsun. Evet, Ali kardeşim, Meryem'in yemek tarifleri. Bu böreğin sizin için yapıldı. Canlarım, afiyet olsun. Başlığı da böyle atacağım zaten. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun inşallah.